Akpınar köyündeyiz. Evet, Adıyaman'dayız. Asrın felaketinin üzerinden bir yıl geçti ve Akpınar köyüne geldik. Hemen karşıda olan Akpınar köyü asrın felaketinde yerle bir olmuştu. Devletimiz TOKİ Akpınar köyü sakinlerine burada köy evi inşa etti. Bunlar 8 Şubat'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla da anahtar teslimi yapılacak. Şu anda size ben köy evi diye geçen ama aslında bir daire olan köy evini gezdiriyorum. Burası mutfak, gayet güzel bir şekilde yapılmış. Bana İstanbul'daki TOKİ evlerini anımsattı. Gayet ferah bir şekilde lavaboları mevcut. Hol dediğimiz yer, odalar, banyo, yine banyoda tuvalet söz konusu. Baktığımız zaman burada bir oda, 3+1 şeklinde 128 metrekarelik bir alana kurulmuş. Tabii ki köy evi deyince köylülerin hayvanları var ve yaklaşık her köy evine 750 metrekarelik bir alan tahsis edilmiş hayvanları için. Dün biz Malatya'daydık. Malatya'da da kalıcı konutları gezdik. Kalıcı konutlar bitmişti. Bunlar çok yakında TOKİ tarafından, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından depremzedelere teslim edilecek. Hızlı ve süratle yapılan bir uygulama görüyoruz. Biz şu anda 200'e yakın yabancı uluslararası basın mensubuyla birlikteyiz. Onların da tepkilerini alıyoruz. Onlar da Türkiye Cumhuriyeti'nin gayet hızlı bir şekilde depremzedelerin mağduriyetinin giderildiğini düşünüyorlar. Gerçekten çok hızlı bir şekilde yapılan evler, hem kalıcı konutlar hem de köy evleri.